Var ya bak. Bebek gibi bir maç olur bu. Ben buna inanıyorum.
Halledeceğiz.
Ne olmuş bunlara? Oo bak saldırıyorlar.
Oğlum Illaoi'nin E'si, Lux'ı, Q'su yeter lan oraya. Bak 3'e 5 oynuyorlar işte bak, beyinleri yok, gördün mü?
Aynen öyle. Biz niye gitmedik? İpnelik bizde gibi birazcık sanki.
Yok kanka, Lux Illaoi'nin şeyine ne yapacaksın? Gereksiz.
Aslında Sylas E'sini bilerek yeseler. Aa bak kestiler adamı. Yatırdı lan.
Wow.
5 ve 3 lan. Helal lan size. Helal lan takım size. Of Sylas.
Ayakkabı geliştirmesini vermeyek diye şey yaptık da okey. Oo, Lux bizde. Sıkıntı büyük kardeş.
Oo.
Sevmedim bu işe.
Kanka full vur da.
Vuramıyorum.
Naneyi avuçladık. Çok fena avuçladık.
Suratımıza attırdılar kanka.
Kanka yakalandık ya.
Hı.
Şey yapmamız lazımdı.
Lux'tan nefret ediyorum ya.
Hanginiz gelecek buraya? Yatır şu gavatı.
Nasıl ölmez o ya?
Dur dur bir itemleyelim de. Oy ne yaptın kanka?
Benim Q şeye gitti ya. Uzaya gitti.
Allah yoluna. Arkamıza atlarlarsa patates. Biliyorsun değil mi?
Ne yazık ki. Lan şu maçta bir Wukong olacak ya.
Babam altın. Tamam yatırdık. Ben base'ledim kanka. Çünkü 90 canım kaldı.
Okey.
Aha adam atladı. Atlama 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 atlama. Atlamadı, görmedi beni. Öldün mü?
<laughs> Ya hadi be, olmadı.
Allah seni ne yapsın.
Ver şunu, şunu ver.
Oh bayıltıyorlar. Tamam. Ben de bayıltıyorum.
Aldın onu ya.
Ben adama koşacaktım da. Flash atamadım. Malphite ne? Malphite Türk mü? Burayı sil, burayı sil. Sonra ceza meza yeriz. Aha şuna hasar vuralım.
Kes tipi kes tipi kes.
Yat aşağı.
Hadi hadi.
İyisin.
Hadi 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 hadi. Baksınlar dalgalarına, arsa penislerine. Hadi. Hadi hadi. Sen ultiliyorsun, ben ultiliyorum kanka. Tamam, bu kadar. 10 saniye var ultime. Senin 5, 4, 3, oy 2, 1.
Var. Kafamıza atacak, flash ulti yapacak o.
Ananı kaç ulti atacak? Nasıl oynadık ama? Efsaneydik bu arada.
Ya, ben canını uzaktan uzaktan azaltırsam alırız bu arada ya. Atmaz ulti.
Bir elin flash'ta dursun kanka. Tamam mı?
Tamam.
Çünkü Malphite adı üstünde. Ultiler hiç beklemediğin anda.
Oy.
Ultin var mı? 3 saniye var ultim. Ah be.
Abi böyle bir şey olamaz.
Menzil yetmiyor ya.
Bak bak burada adam. E E E E E.
Tamam, ben de vururum buraya ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Öldüm mü? Ölmedim. Ben base atıyorum ya. Öyle olmaz. Oy hareketi kes.
Şah bay bay.
Sıkıcı oldu, sıkıcı oldu. Ne yapalım?
Ya. <laughs>
Ne oldu, yakalandın mı?
Base atıyordum, ulti koydu herif ya.
Allah seni.
Kaçamadım, itemlere bakıyordum.
O sıkıntıdır her zaman.
Sen bekle çocuk, geliyorum bekle.
Aa! Nasıl tutmadı lan o? Tamam, o da tutturamadı. Yok yok, ölmem de.
Lux. Seni yakaladığım her yerde keseceğim çocuk. Bak. Tüm hedefim sensin bu oyunda.
Q kaç vuruyor senin?
Bakayım.
Ben bir Zhonya alsam mı ya?
4.
Zhonya alayım. Zhonya alayım baba. Öldün kanka.
Nefret ediyorum bu çardan. Oğlum o Malphite bende olacak. Şu Lux'ı var ya 1000 kere kesmiştim ya. Herif 0-5 oynuyor.
Oy!
Geliyorum.
Oy!
Kestin ya onu. Şu maymunu kes.
Yatır yatır, var mı ultin? Uf!
İyisin.
Nasıl oynuyoruz öyle? Gelseler penta atacağız herhalde. Aa, alalım şu kuleyi de. Tamam, ben Illo'yu kesmeye gideceğim.
Adam arkaya atladı.
Şşş, maymunu kes, maymunu kes.
5 saniye var ultime.
Bak ultim hazır, tamam mı? Hazır ol her şeye.
Tamam.
Tut oğlum şunu. Aga be. Nasıl lan?
Kaç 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 anası. Kaç.
Dondura kalacağım ya. Ya da bu maça.
Bu ne oğlum?
Haklı.
Ana ne kadar kötü lan. Elias full W spam atıyor.
Atar.
W mü Q'su mu ney bu? Pençe atması. Illaoi vs Diana. Illaoi paramparça eder orayı. Oğlum yukarısı oyunu bitirmiş zaten kanka.
Ucube ikili diyecektim aynen.
Sıkıntı bunlar ya. Bak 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 bak. Bak E atacak bak. Görüyor musun? Sadece W spam.
Kanka.
Öldü. Özürlü.
Aga be.
Ya ben bir geleyim de oralara. Daha ejderini mi alsak?
Ejder önemli ha.
Ben bir gideyim şurada bir fightlayayım. Onanı? Ananı? Ananı?
Benim oklar vuruyor ya. İyi.
Tamam güzel. Benim ultiyi almadı. Çok güzel. Kim o ölen? Ejder alalım ya. Ben ejdere gidiyorum.
Bana para lazım aga.
Gel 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 gel.
Olur yapma şunu ya. Küfür etmeyeceğim ya. Bak çocuk.
Kim bu? Elias. Elias ne yapıyor burada? Tamam kanka. Var mı atlayan?
Gördüğüm an ulti koyarım.
Bekliyorum. Adam gelir mi diye. Ultim var çünkü. Beni yokmuşum sansınlar. Beni yokmuşum sansınlar. Bakıyorum. 2-3 kişi orada. Tek Lux var. Aha. Ulti ulti ulti. Az yakınım.
Çok uzakta kanka.
Az yaklaşmalı. Az yaklaşmalı. Beni bilmiyor şu an. Beni bilmiyor şu an.
Tutmadı. Flash. Attı da.
Elias geldi. Ananı kim be. Ananı avradını bilmem ne yapayım kanka. Bu ne? Oğlum adam yamulttu lan. Sen öldün mü? Seni de kesti.
Ne kesti? CC'den dolayı ya. Yoksa alırım.
Patates miydi?
Evet.
Malphite ne yapıyor?
Malphite bilmiyor herhalde ya. Karakteri nasıl oynayacağını.
Oy, harekete bak. Ulti attı boşa. Kanka bence bilmemekle item aldığı item doğru mesela. Malpa bu itemleri göstermiyordur veya bu ürünleri göstermiyordur şu an Malpa, biliyor musun?
Ya da bilmiyorum, istediği karakteri <laughs> vermemişlerdi, trollüyor. Lux'ı istemiştir o büyük ihtimal.
Büyük ihtimalle trollemişti.
Trollüyordur belki.
Gel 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 gel. Atakan'a gel. Atakan Atakan Diana gel, Garen gel.
3K saldırı hızım var, geliyorum oğlum.
O ne oğlum?
Benim tipi kes.
Bak bak.
Şunları kessene kanka, 3K saldırı hızın var. Ejder, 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 ejder. Ejder gel baba, ne var ona?
Bekle geliyorum.
Ziggs öldü.
Ölsün gebersin piç. Bay bay. Ejder'e gel.
Geldim, geldim, geldim.
Tarıyor oğlum benim çar.
Tamam. İllo'yu keser miyim teke tekte?
Baba.
İllo'yu teke tekte keser miyim?
Vallahi biraz zor. Kesersin ama zor. Çok iyi oynaman lazım.
Ne kadar iyi mesela?
<laughs> Benim tipe bak oğlum ya.
<laughs>
<laughs> Sağ tıka bastım bıraktım çarı.
Sağ tık yapam. Sonra yemek yemeye gidem.
Oo. Sonra.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Oo, Malph'ın ultiyi kes.
Oynadı ya oyuncu. Abi şunun tipe bak ya. Uf.
Hop.
Seninle görüşeceğiz aslan parçası, beklesin.
Ziggs'e bir fake. Koş Garen koş. <laughs> Oğlum Garen ne yapıyor? Ben de Garen oynamak istiyorum ya.
Garen ne oynuyor lan?
Bir de bak Garen koş.
Hala bitiriyorsun İlyas ya. Ayıp be.
Garen koş, Garen koş. Bak.
İlyas barona gel İlyas.
Geliyor. Garen'e kalkan veriyorum. Başka bir şey yapmıyorum ha.
Kanka bırak şu Ziggs ölsün ya. Vallahi çok ayar oldum çocuğa ya.
<laughs>
Her tarafına sövesim geliyor şu an. Baron gel.
Geliyorum. Buraya da alayım. Ay anana. Yan.
Mermi gibi vuruyoruz oğlum. Okyanus ruhunu hiç sevmiyorum ya.
E niye öyle olmadı?
Tipi kes, tipi kes.
E adam lan alamet oyunu bitirecek.
Çok vurdum.
Sana ult atsın, sana ult atsın.
Atamaz.
Oo, hareketi kes.
Öl la. Onu da çalmasan olmaz mıydı?
Çalarım baba. Çalarım. Nice.
Kaydı kapat. Kaydı kapattın mı?
Nice oyun, nice, nice, nice. Bakayım hasara bakayım kanka bir.
Kapattın mı kaydı?
Yo. 20K arası vurmuşuz. İyi vurmuşuz lan.